Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımda e, ilk videom olarak soru videosu olarak akıllı çay bardağı oynayacağız. Başlayalım. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Destek olun.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Arkadaşlar herkes istermiş bu video çekmem için.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Ee, tamam çekelim direkt.
Tamam.
Süle kanalına. Evet.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Hayır kral ya.
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Bu sefer daha zor soracağım.
Şimdi sen aklından...
Arkadaşlar bu sefer karışık soracağım, ben bilecek mi?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim. Şimdi sen ak-
Bu sefer emin değilim. Arkadaşlar yorumlarda yazın buna ne sorayım. İlk defa oynadığımdan dolayı biraz sıkıcı geliyor bana. Çay bardağı denilen şey. Bu yaptıktan sonra konuşayım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın? Şimdi dur bakayım. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Arkadaşlar bu video biraz kısa olabilir çünkü çok sıkıcı bir oyun. Bunun devamını e, kaç bölüme kadar, kaç parta kadar yapabilirim arkadaşlar? Düşün. üçe kadar arkadaşlar. üçte biter.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadım mı daha?
Arkadaşlar yemin ediyorum ben bunu oynarım ama. dört bölüme kadar.
Şu bota.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Bakın ne yapıyor bu sefer.
Benim gözü sen la göt deliği.
Alperen'in kafası.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Adam tek beni vurdu ya.
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur.
Herif nasıl tek ya.
Sen dur.
Burada elli kişiyiz. Tek bana vurmazsın ya.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Git aşağı inelim.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk? Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Sen kimsin lan be, tanıdık geliyorsun diyorsun la. Şerefsiz bardak. Seni bir yuttum hiç. Görürsen iftar günü. Arkadaşlar bu nasıl bardak ya? Akıllı değiller de aynı robot değil. Bildiğin şey bu diğer videolardaki karakter. Bir de tanıdık geliyor. Ben seni hiç gördün mü çay bardağı? Çaycıda. Şerefsiz.
Bildim galiba. Den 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 den.
Arkadaşlar bu nasıl oyun?
Heyecan müziği yaptım. Biraz
Vallahi hiç oynuyor ama dört bölüme kadar. Arkadaşlar. Bakalım ne yapacak bu böyle dın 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 falan hareket ediyor.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Bu da geliyor böyle. Ya. Nasıl tek atabiliyor bana? Abiciğim?
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha bas.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Nasıl biliyoruz?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Biz yapıştırdım da. Aç olmasını şey aldım ya.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Ben
Şey bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten.
Nasıl? Aldım ya.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bile...
Arkadaşlar bu sefer sallayalım.
Aldı ya. Ya aldın ya. Niye böyle?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı deme. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Arkadaşlar bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay. Goodbye.